Gelsene bir ayaklarını gösterelim. Seni gerçekten havada döndürdüğümü görsünler, tamam mı? Evet. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve ikimizin kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Okay.
Eymen Gezen, Reyyol TV ve bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Like hesabımızdan takip edin. Reyyol TV, Eymen Gezen YouTube. Ya da
Reyyol TV YouTube.
Bana da Eymen Geze YouTube yazın.
Bana Reyyol TV YouTube yazın. Oh, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasını gelmesini istiyorsanız, şu an belim ağrıyor. Gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayınız. Bildirim zilini aktifleştirdiğinizde de şöyle bir şey oluyor. <laughs> Seni gösterdim. Böyle zil işaretinin iki kenarında böyle şentik işareti var. İşte onun adını bilmiyorum ama öyle bir şey oluyor. İkimiz de kanalında öyle yapmayı unutmayın arkadaşlar ve nefes nefese kaldım.
Bay bay.
Hadi bay bay, görüşürüz. Video bitmiştir. Bak.
Tamam.
Video bitmiştir. Hadi görüşürüz.